Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni kanalımızdaki ilk videoyu tanıtacağım. Bu kanalın isminde K ve E var. Çünkü Ege ile ben çekeceğim. İsmim Kuzey. Şimdi her videoyu birlikte çekmeyeceğiz. Aslında hiçbir videoyu neredeyse birlikte çekmeyeceğiz. Arada da böyle yapacağız. Mesela bir ben çekeceğim, bir Ege çekecek. Bu videoda size hangi desteği almalısınız seviyenize göre ileri, orta veya düşük seviye, yani ilk başlardasınız, yeni başlıyorsunuz desteğe. Hangi desteği almanız lazım size bunu göstereceğim. Şimdi eğer yeni başladıysanız Bicycle gibi, Archangel, standart gibi desteleri almanıza gerek yok. Onun yerine kıraathane destesi gibi veya bakkallarda satılan birazcık böyle kaygan plastik desteler alabilirsiniz. Ben %100 plastik deste tercih etmiyorum. Elde çok kayıyorlar. Onun dışında dediğim gibi kıraathane destesi alabilirsiniz veya yüzlük bir desteden başlayabilirsiniz. Ama eğer orta seviyeyseniz kıraathane ile ilerlemeyin. Bicycle gibi desteler güzel olur. Yani benim destem gibi. Bu benim ikinci destem. İlk destem kıraathane destesiydi benim de. Ben öyle başladım. İlerleyen zamanlarda koleksiyonunuz arttıkça Bicycle, Archangels gibi koleksiyonluk desteler alacaksınız. Guardians olur. Dragon olur. Bunun gibi desteler alacaksınız. Koleksiyonunuzu genişletmek için. Ya benim önerim budur. Ama eğer koleksiyon yapmayacaksanız Bicycle standartlarla devam edebilirsiniz. Onun birçok önemi yok. Koleksiyon yapmak zorunluluğu da yok. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı size. Daha anlatacak bir şey kalmadı. Desteleri tanıttım. Hangi desteği almanız gerektiğini size anlattım. Bunlara uyarsanız daha hızlı gelişebilirsiniz. Veya ilk başta da Bicycle alabilirsiniz. Benim arkadaşım öyle yaptı. Deste kötü falan dedi. Yani şu an hafif daha iyi gelişiyor ama yani belki sihirbazlığı sevmeyeceksiniz, bırakacaksınız. Bu yüzden 300'lük direkt böyle 400'lük, 500'lük bir desteğiyle başlamaya gerek yok. Ucuzlardan başlayın. Ne diyorsanız bizde para çok. Pahalıdan alabilirsiniz. Ama bırakırsanız boş boş durur desteler ama yani dediğim gibi önce standarttan başlayın. Eğer severseniz orta, eğer daha ileri giderseniz Archangel gibi koleksiyon desteleri alabilirsiniz. Bu video bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.